18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla çelenk sunma programı için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Selam. Dikkat.
Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması.
Milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. 25 Nisan 1915 tarihinde Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaparak Boğaz'ı karadan geçmeyi denemişlerdir. Ancak Çanakkale Savaşları'nda
Attığı yerdir. Eğil ve kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Yardım bana! Millet Savaşı Rüstem vuruldu, yardıma gidiyorum. Hayır, gidemezsin şapşal. Komutan emri var. Siper terk edemezsin. Ama Rüstem... Bir karışın bin canla ölçülmez Çanakkale, yer yerinden oynasa geçilmez Çanakkale.
Bir kandan dumandan seçilmez Çanakkale, yer yerinden oynasa geçilmez Çanakkale.
Çanakkale cennet kokuyor. Vatan cennet kokuyor. Gökyüzü masmavi, bayrağımız dalgalanıyor. Sayın Kaymakamım, sizlere verecek sıcak bir aşım yok. Size sadece üzüm hoşafı ve ekmek getirebildim. Bir de bu güzeller güzeli vatana emanet ediyorum. İsimlerimizi unutsanız bile şanlı bayrağımız her dalgalandığında, ezan arş-ı alayı her inlettiğinde bu vatan için şehit düşen bizleri unutmayınız. Arz ederim.
Gençler.